Yer şeyleri biz, biz yer şeyleri kapat.
Ha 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 ha. G-Man, elinde sonunda buldum seni. Bulabildin de öldürebilecek misin? Tabii ki de evet. Hmm. Hop, yakaladım. Şimdi al bunu geri. Ha ha ha, al şunu. Ha, görürsün sen. Muharebe modu aktif. Al şunu. Sen de al. Lazerlerini yakalayabiliyorum keriz. Ha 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 ha. Ne oldu ha? Oldun mu kötü? Ah, şimdi seni öldürme vakti. Lan bir dakika. Olamaz. Ast Astro Juggernaut. Sen kim oluyorsun da benim en büyük oğlumu öldürmeye çalışıyorsun? Ah, gerekirse seni bile öldürürüm dersem inanmayın, öldürmem imkansız. Hmm. Aa. Hmm. Oo, son yolculuğuna hazır. Aa. Aa. Ha ha ha. Acil üste gitmem lazım. Çok ağır hasar aldım. Aa. Kaç kaç, nereye kadar kaçacaksın? Görüşürüz yine de. Ha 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 ha. Görüşmek mi? Görüşmemek üzere. Ha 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 ha. Hiçbir zaman bizi yenemeyeceksiniz. Ben varken daha. Sizi mahvedeceğiz. Hmm. Geliyorum.
Yaxşı
Havşisom. Seni mahvederim. Benimle dalga mı geçiyorsun? Ah. Hmm. Acil kaçmadan bunu öldürmem lazım. Oh, gel buraya.
Ha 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 ha. İşte böyle kafanı sikerim. Akıllı olacaksın oğlum. Hiç kimse Titan Upgraded T V Man'e karşı gelemez. Ha ha ha. Titan T V Man'i bulmam lazım. Onu parazitleyip öldüreceğim. Ha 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 ha. Ha ha ha. Beni bu kılıçla mı yeneceksin? Trajikomik. Ah, ekranım. İşte bu kadar basitsin Titan T V Man. Bırakın beni. Enerji göğsüme ne yapıştırdınız? Aa? Hadi yeni efendine hizmet et. Kıyametin bekçisi. Gidelim ve sana upgrade basalım. Ha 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 ha. Olamaz Titan T V Man. Sana ne oldu? Hayır, ezdi beni Titan T V Man. Aa, ona Titan T V Man demeyi bırakın. O artık Watch of Doom, yani kıyametin bekçisi. Ha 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 ha.